O öbür videonun devamı bu. Buna kekimiz pişti bakın. Elimi koyamıyorum. Yeni çıktı. 20 dakikalık yapmıştık. Süsler falan süsleyecek. Bakın. Ay ablama sordum dedi. Hepsini istediğin gibi atabilirsin. İlk ben bunu atmak istiyorum. Ne? Arkadaşlar bu arada süs yapıyoruz. Döktüm. Sonra yağı bir dökelim. Şekeri atalım. Bunu da yapalım. En son şey dökeceğiz mi bundan? Ha. Bunu en son üstüne yapacağız. Bunu çok seviyorum. Bu arada karıştıracağız mı?
Hı hı.
Aa, döktü. Boş ver arkadaşlar. Arkadaşlar karıştırdım. Karıştıralım biraz daha. Bakın olacak. Biraz karıştıralım bakın. Pastamızın üstüne pastamız güzel yanmamış gibi. Arkadaşlar bunu ocağa alacağız. Ben koymayacağım. Ablam koyacak bu arada. Şimdi bakın. Gelin bir yaklaşabilir misin bak. Arkadaşlar karıştırdığım zaman kahverengi. Ay içinde bir renk oluyor. Arkadaşlar ocağa alıyoruz. Arkadaşlar annem kesti aralarından girsin diye. Şimdi ablam dökecek. Benim elim neydi? Ay yanabilir. Şimdi ben sosları dökeceğim.
Al kaşığı. Kaşığı al oradan.
Tamam.
Dökelim.
Dök. Şimdi yayacağım arkadaşlar. Kaşıkla. Bak yanlarına gidiyor arkadaşlar. Bunu fırına atacağız mı?
Böyle.
Ha. Biraz yayayım.
Bekle.
Az bir şey daha dök.
Bu yayılmayacak. Bırak bir tanem kaşığı. Ver.
Ah. Şimdi soslardan dökelim mi? Şimdi dökelim. Süslemeye geldik. Bakın güzel süsleyeceğim. Bakın dur. Süsleyeyim. Biraz çok olsun ki güzel olsun. Güzel görünsün. Şöyle dağıldı. Arkadaşlar kekimizin son hali bu. Bakın. Az bir şey yaptık. Puding koyarken soğuk yaptık. Sıcak yapmışız. Biz koyduk. Isındı. Arkadaşlar kekimizin son hali. İzlediğiniz için çok teşekkürler ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın kekimizin son hali. Çok güzel oldu bence. Bu tarzdan daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Çok güzel oldu. Hem de bay bay. Bu tarzdan daha çok video istiyorsanız şuradan kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şuradan beğenmeyi, şuradan da bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinizi çok çok seviyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bay bay.